Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ali, sizlerle bugün yeni PUBG Mobile videosunda karşınızdayım. Bootcamp'e doğru iniş yapıyorum. Burayı temizleyip win almak ümidim. Tüh. O bayağı yedi, o bayağı yedi. Ölecek. Canım çok az. Bunda kit olması lazım. Hayır. Sen bana sıkıyordun değil mi? O adam bana sıkarken bir gözüm karardı, geri geldim. Canım çünkü çok azdı. Bir tane vursa ölürdüm direkt. Şu bandajı alırsam. Onun da bayılması lazımdı da. Neyse. Sen onu kaldıramayacaksın ki. Yetişeceğim ben sana. Nerede bu? Hadi be. Ne ara içeri? Sen ne yapıyorsun ne? Burada bir tane kilimi çaldı sanırsam. Burada. Gerçek. Dama çıktı yine. Yapma yapma. Biliyordum böyle yapacağını. Ne kit bastık be. Yok. Kaçmış olabilir derken gördüm.
Ya bot geleceğin zamana ya. Bu adam şimdi var ya evin içine girmiştir, 2 saat çıkmaz. Bak uzaktan da bilir. Aha gördüm gördüm gördüm. <laughs> Free Furkan. 2-3 da. Ne alaka? Ne ara gördün beni? Ne ara gördün beni ya? Taştan çıkar çıkmaz bana sıkmaya başladı. Kardeşim izlemen olsa da bize sökmez ha. Poyraz'cığım kendine çok iyi bak. Lobide seni bekliyor arkadaşların. Bak Poyraz seni lobide bekliyor. Hadi sen de git hadi. Hadi kankini bekletme. Sen ne yapıyorsun bakayım orada? Aha adaşım çıktı. Çık çık sen de çık. Hadi çık. Yılanlama. Burada bir yerde. Ağaçta mı? Aynen. O iyi vurdu, iyi vurdu. Bu da gitti. İyi darladı sonuncu bak. Yalandan vurdum bir tane. Vurmadım daha, salladım bir tane. Neyse bir şey demeyeceğim. Aha. Baygın. Öbürsü karşıya geçmeden vurmam lazım onu da. Bitmedi bitmedi. Bu direkt suda olduğu için öldü. Bir iki kişi daha var bunlardan. Ya da ayrı oynuyorlar. Gördüm. Tut bunu. Bunu da tutman lazım. Tutmazsan spreyimi tutarsın. Biri daha sıkıyor bak. 4 kişiler ha. Mermi bitme burada. Mermi burada bitme. Of. Çık çık çık. Şuradan çık. Of, bugün de bütün Türk kardeşlerimizi vurduk ya. Güzel oynuyorlardı ama. Güzel oynuyorlar da benim karşımda şansları yoktu. Güzel oynadılar. O ne?
İki bot kapışması mı acaba? Evet evet, iki bot kapışması. Ha gördüm, adamı gördüm. Koş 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 koş. Lan. Ha botmuş. Da. Birden koşurken bana bakınca korktum. Hemen 3 level setimizi çekelim. Daha doğrusu var da 3 level setim. Ya suda kalarak nasıl ölebiliyor bir insan ya? Ne demek ya suda kalarak ölmek? Aha. Bitirmeyeceğim. Bitirmeyeceğim. Büyük ihtimal bunlar drop'a geliyordu. Ya bana tek oynuyorum deme ya. Çok kill almam lazım. Bana tek oynuyorum deme be. Gördüm gördüm gördüm. Vay be, delikanlı çocukmuş. Kankisini kurtarmaya bu geldi. Dur. Kendine gel. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Ya Ali Eren niye öldürdün adamı ya? O killer bana lazım mı ya? Ali Eren adaşımsın ama seni vurmak zorundayım. Hiç kusura bakma. Var acaba? Aha. Arkadaşlar kör olmayın. Sakın. Bu videoyu izlemeniz lazım. Ali Eren bak bak bak. Ali Eren kilim çalan adam. Kill çalmadı yani, o vurdu. Sonuçta o killer benimdi. Şuradan bir AVM sıktı sanki. Aynen. Arada kalacağım. Şuraya doğru geçeyim.
Arkam hiç güvenli değil ya. O AVM'li bana baskın atarsa ölürüm. Coverlamam lazım kendimi. Hadi göster de işini bitireyim senin hadi. Ay korktum korktum dur. Birazcık korktum. O yüzden ateş edemedim. Ben şununla uğraşacağım. Aha. Alan dışı kaldın. Ne yapacaksın şimdi? Oh. Ne ara geçtin lan oraya? İzin aldın mı benden derken seni de gördüm. Hop. Yedi bir tane. Göstereceğim mi daha? Aa. Öldü diye bıraktım ha. Tam üstündeydim. Alan bende be. Yazık. Kendimi göstermiyorum çünkü AVM'si var. Her an bir tek yiyebilirim. O bana üstüme gelecek. Yes be. Ve bu oyun burada biter. Evet arkadaşlar, 27 leşte güzel bir maç oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.